Merhabalar efenim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sadece konuşuyoruz. Daha önce böyle içerikler çekmiştim aslında kanalıma. Birkaç gün önce arkadaşlarımla konuşurken arkadaşım işte sosyal medyaya başlamak istediğinden bahsetti. Ve çekmeyi planladığı, istediği içerikleri söyledi. Sonra ben de düşündüm, dedim ki ben bu içeriği neden <laughs> çalmıyorum? Sonra arkadaşıma söyledim. Arkadaşıma da selam göndererek yalnızlık, tek başınalık, üniversitede tek kalmak, tek kalmak ve mutluluk benim hayat felsefem, yalnızlık en büyük çokluktur konusunu konuşacağız. Şimdi ben hayatımın çoğu zamanında tektim ve yalnızdım. Bu benim bazen kendi tercihim oluyordu. Çevremde insanlar olduğunda bile tek kalmayı tercih edebiliyordum. Bu yalnızlığımın diğer bir kısmı da yaşadığım olaylarla ilgili. Size bu olayları üstünkörü anlatmak istiyorum ki daha iyi anlayabilin beni. Ben istemediğim bir liseye gönderildim. O yüzden hani ergenliğin en böyle zirve noktaları, ben yalnızım, kimse beni anlamıyor falan fıstık. Hatta şu an lisemi, lise ortamımı, arkadaşlarımı, hocalarımı o kadar çok özlüyorum ki. Bana 4 sene önce deselerdi ki Fırat mezun olduğun liseyi özleyeceksin, ben derdim ki hadi oradan. O samimiyeti, o ortamı gerçekten özlüyormuş insan. Büyüyünce insan fikirleri değişebiliyormuş. Ben yavaş yavaş sosyalleşmeye başladım. Sosyalleştiğimde bile yalnız kalmak istiyordum. Yalnız başıma kitap okuyordum. Kütüphaneye gidiyordum böyle en kimse gitmediği noktalara. Yani gayet de mutlu oluyordum. Lisenin ilerleyen zamanlarında böyle çok fazla arkadaş değiştirdiğim oldu. Ama hiç böyle üf ben çok yalnızım, çok sıkılıyorum falan triplerine girmedim. Bence siz de girmemelisiniz. Dediğim gibi bazı şeyleri tek başınıza da yaparken mutlu olmalısınız. Özellikle lise çağındaki takipçilerime, abonelerime sesleniyorum. Çok fazla takmayın çünkü insanlar hayatınızın belirli bir süresinde girip çıkıyor. O yüzden hani hayatınızın odağını onları koymamanız gerektiğini düşünüyorum. Tabii bunlar hepsi benim kendi kişisel görüşlerim. Katılıp katılmamak size kalmış. Eğer katılıyorsanız ya da katılmıyorsanız bunu yorum olarak belirtebilirsiniz. Derken sonra ben üniversiteye geçtim. Üniversiteye geçtiğim sene pandemi oldu. Pandemi olduğu için hani normal kendi şehrinde yaşadığın arkadaşlarınla, sosyal medyadan tanıştıklarınla, okuldaki arkadaşlarınla hepsiyle sanalsın. Yani sadece görüntülü görebiliyorsun. Bazılarını göremiyorsun bile. Sadece yazışıyorsun ya da sesli olarak konuşabiliyorsun. O yüzden ben yalnız başıma yürüyüşlere başladım pandemi senesinde. Ve bundan çok zevk alıyordum. Kulaklıklarımı takıyordum, son ses müziğimi açıyordum. Bir yürüyüş yolu bulmuştum bayağı doğanın içinde böyle. Oradan yürüyordum. Hem bu bana mental olarak iyi geldi. Kendimle ilgili kararları verirken daha fazla düşünme fırsatı sundu bana. Hem de sağlığım için çok iyi oldu. Çünkü ben önceden liseden mezun olduğumda bayağı kiloluydum. Hatta belki o eski fotoğraflarımı falan da koyabilirim. Şimdiki halim gibiydi lisede, lise son halim böyle tombul bir şeydim ben. Sonra okul açıldı, üniversite. İkinci sınıfta başladım üniversiteye yüz yüze bir şekilde.
Biz aynı birinci sınıflar gibiydik. Zaten üniversitenin ilk zamanları fix bir grubun olur, arkadaş grubun. Öyle bir grubum vardı benim. Hatta birinci sınıfta da sanalken bile vardı bu. Daha fazlaydı. İkinci sınıfa yüz yüze geçince bu daha da azaldı. 4 kişi falan kaldık. O da bölünüyor. Sadece 2 kişi kalıyorsunuz. Çok güzel arkadaşlık grupları yapan insanlar da var. Bu biraz kişilik meselesi ve kafanızın uyuşup uyuşmamasıyla ilgili. Ama hani uyuşmaya da bilir. Yalnız tek de kalabilirsiniz. Hiç arkadaş grubunuz da olmayabilir. Bunlar çok normal şeyler. Dediğim gibi yalnızlıktan zevk almanız gerekiyor. Kendinize değer vermeniz, kendinizi sevmeniz gerekiyor. O yüzden hani benim bir arkadaşa ihtiyacım var. Yani kendinizi şartlamanız bana yanlış geliyor. Yoksa tabii ki sosyalleşmek çok güzel ki ben de mesela çok sosyal biriyimdir. İnsanlar bana şey diyor. Biz seni çok soğuk biri zannediyorduk ama çok böyle sosyal biriymişsin. İkinci sınıftayken bu arkadaş grubum varken bile ben yalnız kalmayı istiyordum. Yani kendi tercihimdi. Çünkü dediğim gibi yalnız başıma da eğlenebiliyordum yani. Ben tek başıma müzelere gittim, tek başıma tiyatroya gittim, tek başıma sayısız kere sinemaya gittim. Konsere gittim ya ben tek başıma. Kanalımda hatta videosu var konser vlogu diye. Onu izlerseniz anlarsınız. Böyle 32 diş sırıtıyorum yani. Ve bundan gayet de zevk alıyordum. Bu biraz daha yeni dediğim gibi kendimi tekrarlıyorum. Kendinizi sevip kendinize değer vermenizle ilgili. Kendinize saygı ve sevgi göstermeniz gerekiyor ki dışarıdan bunu alasınız ki bence bu benim kendi fikrim. Birinden size sevgi duymasını beklemenize de gerek yok. Kendi kendinizi sevebilirsiniz. Belki kusurlarınız olabilir, belki yanlış düşünceleriniz olabilir ama bunlarla barışmalısınız ve hayatınıza devam etmelisiniz. Yine ikinci sınıfa dönüyorum. Bu ikinci sınıf gerçekten hem lisenin hem üniversitenin ikinci sınıfı gerçekten de bazı uyanışların olduğu zamanlar. Çoğu şeyi o arkadaş grubumla yapıyordum. Her yere onlarla gidiyordum derken biz iki kişi kaldık. Arkadaşımla da çok zevk alıyordum. Hani birlikte bir şeyler yapmaktan ki çok bilgili bir arkadaşım o. Yanında o kadar çok şey öğrendim ki ve halen öğrenmeye devam ediyorum. Şu an o farklı bir üniversiteye geçiş yaptı. Buradan selam, o da beni izliyor çünkü. Şimdi bile hani uzaktan bilgi alışverişinde bulunabiliyoruz o arkadaşımla. Onlayken bile hani bazen tek kalmak istediğim zamanlar oluyordu. Tek başıma kafeye gidip işte bir şeyler içtiğim, böyle kendi düşüncelerime daldığım zamanlar oluyordu. Tek başıma sinemaya gitmek istediğim zamanlar oluyordu. Son seansımın biletimi alıyordum, gidiyordum. Hiç kimse olmuyordu. Zaten çok büyük bir şehirde yaşamıyorum. Tekim, koskocaman salon. Olay akışını çözmeye çalışıyordum. Acaba ne olacak? Arada falan düşünüyordum bunu. Bu şekilde tek başıma da mutlu olabiliyordum. Şimdi de ben üniversitemin son sınıfındayım ve çoğunlukla tek takılıyorum. İnsanlar böyle bir gruplaşma oldu. En yakın arkadaşım gitti. O gruplara dahil oluyorum aslında. Selam veriyorum, işte birlikte bir şeyler yaptığımız zamanlar oluyor. Ama dediğim gibi insana tek kalmaya ihtiyacı olabiliyor.
Bayağı konuşmuşum ve muhtemelen bunu editlediğimde diyeceğim ki ne kadar boş konuşmuşum. Neyse, sonlara gelelim. Uzun lafın kısası, yalnızken kendinize düşüncelere dalın, bir şeyler yapın, zevk alın o anlardan, anın tadını çıkarın ve bu düşüncelere dalarken en büyük arkadaş grubundan bile daha büyük olduğunuzu unutmayın ve son olarak yalnızlık en büyük çokluktur diyerek bu videonun sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Niye tek başına takılıyorsun, sıkılmıyor musun diyorlar. Aslında kendi kendime vakit geçirmeye bayılıyorum. Çünkü başka seçeneğim yok.
And something bad is about to happen to me.